Merhaba arkadaşlar, bugün alışveriş yapacağız. Hadi başlayalım. Biliyorsunuz ki sıfır yerçekim güncellemesi geldi ve mağazaya bir sürü şey geldi. O yüzden bugün alışveriş yapacağız arkadaşlar. Aslında ben bu videoyu daha önce çekecektim ama şu para birim var ya, onu biriktirmem gerekiyordu biraz. Çünkü mağazadaki çoğu şey bu para birimiyle ve maalesef o para birimi olmadığı <laughs> için bir şey alamayacaktık. O yüzden biraz para biriktirip almaya karar verdim. O parayı biriktirirken de buranın hepsini bitirdim arkadaşlar. Başta size birlikte bitirecektim ama maalesef para birimi toplarken o da toplanmış oldu. Ama sorun değil. Haydi artık mağazaya gidelim çünkü çok güzel şeyler var. Evet arkadaşlar, şimdi bunları alamayacağız. Bunları aldım. Tamam. Şimdi bunlardan ben şu 40 elmas olanı almıştım. Kolayca yapmak için. Burada da şöyle var. Ben bu kırmızıyı çok sevdim ama kırmızı takımı tutmadığım için almayacağım. Mavi de güzelmiş bu arada. Büyük bir ihtimalle bunu alacağım. Yetiyor değil mi param? Tamam, yetiyor. Çok şükür ya Rabbim. Bu petlere bakalım. Yani ben pet almayayım. Neden alayım ki yani pet? Zaten petim var bayağı. Bunlar 4 gün kalmış. Buradan bunu alabilirim. Yani belki alacağım. Pek sevmedim. Ne diyeyim yani, ne yapabilirim? Bu var. Ama bu parayla bunu almayayım. Giymem de zaten. Çoğu şey parayla arkadaşlar. Buradan bir şey alırız. Evet, buradan alırız. Ben şunlardan veya bunlardan aldım mı? Bakarım. Buradan da alabiliriz. Bu bokçuk evini alsam mı ya? Çok... Ay, pek gerek yok. Aynısı bende var. Şey eve. Bunlar şey arkadaşlar. Hareketler şu walls için ilk baştaki sağ. Bir de sondan 3. walls için diğerleri flame. Yani almam büyük bir ihtimalle. Aa, 4000'e zırh var ama şöyle. Ya zırh alsam mı yani, hiç özelliğine bakmadım. Ama bilmiyorum.
Ana bu indirime girmiş. Gı. Gı. Burada da yeni petler var. Yeni petler var. Araçlara bir bakalım. Aa dur, yeni pet yumurta. Oha. Ha. <laughs> Bunlar 5000'miş. Biraz pahalılar. Ama alabilirim yani. <gasps> Bu çok güzel. 10 elmasa bundan alsam mı? Şunu çok istiyorum. Şu pet şeyini. Of. Ya ne kadar iyi ya bunun. <gasps> 80 elması hep o kadar. Of, bayağı iyi. Ya, indirime girmiş bu arada bunlar. Şu şekilde göstereyim. İsterseniz alabilirsiniz. Şimdi biz hemen almaya başlayalım. Artık çünkü çok heyecanlıyım. Ay, umarım param bitmez. <laughs> Şimdi hemen alacaklarımızdan başlayalım. Aslında bunu alabilirim, 6 TL uygunmuş, bunu alacağız. Sonra alırım. Ha. Bunu alıyorum. Çok heyecanlıyım. Para biriktirsem mi acaba? Çünkü yeni şeyler gelecek ya haftaya Perşembe günü. Ama yine biriktiririm ya. Büyük bir ihtimalle elmasla gelir onlar da. Yani hep bunlar böyle gelmez. Hadi alayım. Bismillah. Aldım arkadaşlar. Evet aldık. Çok güzeller. Evet sonunda aldım. 150 şeyim kaldı. Tamam. Param biraz bitti. <laughs> Evet, toplarım zaten bunları ben sonra. Buradan da 12.000'e bunu alacağım. Bunu da hemen alalım. Çok güzeller. Böyle çok bunlar ben hep istemiştim ama <laughs> almamıştım. Çünkü o zaman bana biraz pahalı gelmişti. Bu ne pahalı ya. Tamam. Galiba alacaklarım bu kadarlıktı. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Ve kombin yapalım. Evet. Evet aldık. Bu arada bu da varmış. Bu etkinlik biletinden çıkıyor. Bu var. Ben de bir kızısını giyeceğim ama şu gözü bir çıkarmak istiyorum. Böyle çok güzel duruyor. Şimdi bir deneyelim. Sonra kombin yapacağım. Bayağı güzel. Çok güzelmiş bu arada bu. Şimdi hemen kombin yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eteği kalsın, üstünü değiştireceğim.
Bu. Aklıma Manifest'in şarkısı. Aa, yakıştı aslında. Böyle yapabilirim. Ama yok ya, ben bunu direkt kaydedeyim. Çünkü çok güzel yani. Böyle de çok güzel. Kulaklığını değiştirsem ama yok yani. Böyle oldu. Ha, onu kaydedeyim. Çok güzelmiş bu kıyafet. Bir sürü kıyafet var. Neyin yerini değiştirsem bilemiyorum. Yani çoğu da Walls için bu arada. Baksanıza her şey Walls gibi. Şunun için yaparım ya. Pek giymiyorum zaten o kombine. Evet arkadaşlar. Kombinim işte kıyafet aldık. Şimdi eşyalara bakalım. Boş bir ev çıkaracağım. Bu ev dolu. Ben niye bunu getirdim? Ya of. Ben bu evden çıkacağım çünkü bu evin içi dolu arkadaşlar. Boş bir ev lazım bize. Boş bir evim de yok ki. Bu boş büyük bir ihtimalle. Hemen bakayım. Boşsa kullanırım. Doluymuş. Arkadaşlar boş bir ev yok ki. <laughs> Hepsi dolu benim evlerimin. Şunu kullanak ya veya bir sürü boş ev. Neyse bu kalsın işte, bunu kullanak. Şimdi hemen bakalım. Bu evde fakir evi yapmıştım. Bir hikaye falan çekiyordum. Evi boşaltalım. Tamam. Şimdi başlayalım. Sıfır yer çekimi. Şimdi ben bundan kutudan çıkardım. Bunu bir alalım. Eşyaları inceleyeceğiz şimdi. Sonra bu var. Bunlar bu arada bunlar şeymiş, yukarı aşağı kalkan şey. Bunu biliyoruz. Bu çok güzel. Bir tane yeter. Şu var. Şöyle kalsın. Çok yukarı çektik ya. Az aşağı indim. Tamam. Sonra bu var.
Bunun diğerleri de var. Yani bunlar da eski şeyden kalma. Tamam. Başka aldığımız yok. Hemen deneyelim. Aa, var. Onu da göstereyim. Uçurmalı. Onu da evin önüne koyarız. Bu arada şey daha var. Şu uçurmalı. Nerede o? Diğer eşyaları bulamıyorum. Nerede onlar? He, herhalde evin önüne koyuluyor onlar, değil mi? Ha, bak, evin önüne koyuluyormuş. Şimdi bu var. Hemen bunu koyalım. Bunu da diğer eve koyarız. Şimdi deneyelim. Bu yavaşlatma şeysi. Hani çamur var ya, o. Şöyle bir şey var. Koşu bandı. Böyle bir lamba. Niye? Ha, şöyle bir zıp zıp var. Bayağı güzelmiş bu. Şimdi dışarı çıkalım ve o şey deneyelim. Evet. Bu şekilde bayağı yukarı çıkarıyor. Sonra aşağı ince. Bence gayet güzel arkadaşlar. Şimdi diğer evimize deneyelim. Şimdi yeniden yukarı çıkalım. Ve onu deneyelim de bu arada niye böyle ya? Ha. Biraz sıkılmış gibisiniz. Yani umarım sıkılmamışsınızdır da. Nerede? Bahçede. Ha, tamam. Şunu az çıkaralım. Bunun düzü böyle mi? Böyle mi? Böyle sanırım. Ay. Hemen gidip bakalım. 1, 2, 3. Uuu, bayağı iyiymiş. Ben bunu bayağı sevdim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadarlıktı. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.